Arkadaşlar aynı anda ikinci parta geçtik. Köpeklerimiz buradan buraya geldi. Ay kapı düşürecek. Dur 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 dur. Şş, şş, sakin. Sakin ol. Kapı düşürecek. Sıpa baş. Koydum. Arkadaşlar ee, ikinci parta geçtim. Birazdan videoyu bitireceğim. Arkadaşlar bu arada yastığımı parçadı, parçaladılar. Ben onu yarım saatte diktim pamuklarıyla. Arkada parti yaptılar. Bu da aa yuvayı kemiriyor. Bu arada arkadaşlar yarın da büyük bir ihtimalle kartondan ev yapacağım onlara. Çünkü bu böyle olmayacak. Yağmur e, yağdığında üstüne gelecek yine. E, arkadaşlar bu köpeğimizin adı Şirin. Şurada yatan köpeğimizin adı e, Paşa ve şu kavga eden iki köpeğin adını siz kararlaştıracaksınız. Yoruma yazmayı unutmayın. Video her an bitebilir. Bunu şimdi söylüyorum. Sonra video bitince de bana laf yapmayın lütfen. Yerim çok az çünkü arkadaşlar. Bayağıdır ben buradayım. Ee, ne yaptım? Yuva yaptım. Bir tane örtü oraya serdim. Bir tane de genelde yattıkları yere serdim. Bir tane örtü. Şurada gözüküyor. Gözüküyor şurada. Köpeklerin yediği şey arkadaşlar, köpek maması aldım. Ee, köpek maması yediler, bitirdiler. Ee, şu çoka krem kutusunun içinde yediği şey mama arkadaşlar, o bitirdi. Şu beyaz kutunun içinde, yoğurt kabı değil diğer beyaz kutunun içinde de aynı şey vardı. Ama bu üç kardeş hepsini yedi. Ve e, o ortadaki yoğurt kabının içinde de su var. Hava biraz soğudu. E, üşümüşlerdir bence. E, ben de üşüdüm zaten. Kavga etmeyin lütfen. E, dediğim gibi iki köpeğin adını kararlaştırın. Şu an hepsi gitti zaten. Arkada bir yerde kalıyorlar herhalde. Ee, yarın sabah yine geleceğim. Yine video çekeceğim. Yine mamalarını tazeleyeceğim. Kartondan ev yapacağız. Hemen yorumun altına at, kararlaştırın. Hepinizi çok seviyorum. Zeynep Kent ailesi. Görüşmek üzere. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Kavga etmeyin.